Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda zafiyet analiz araçlarından Nikto'yu inceleyeceğiz. Nikto'yu incelerken iki tane sanal makine kullanacağız. Bir tanesi her zaman kullandığımız Kali Linux 2017.3. Bir diğeri de içerisinde açıklı web site barındıran hazır bir sunucu. Şimdi onu da burada imaj dosyası var. Bunu da indirme linklerinin arasında bulabilirsiniz. Oradan ulaşacaksınız buna. Bunu da sanal makinede açacağız ve işlemimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle iki tane sanal makine açayım buradan. VMware'yi iki kere çalıştırıyorum. Şimdi birincisinde zaten Kali Linux 2017.3 var. Bunun ayar kısmına geliyoruz. Seçtikten sonra Edit Virtual Machine diyerek ayar kısmına geliyoruz ve burada Network adaptörü Bridged olarak seçiyoruz ve OK deyip bunu çalıştırıyoruz. Bu önemli. Mutlaka Bridged yapın. Bu sayede ikisi birbirini görecek ağ üzerinde. Diğer tarafta da bunu sanal makinede açmamız gerekiyor. Bunun için Create New Virtual Machine diyoruz. Ve buradan ISO imaj bölümünden masa üstünde bulunan dosyamızın yolunu gösteriyoruz. Aç dedik ve Next dedik. Debian 6 olarak bunu gördü. Biz bunu açıklı site sunucusu diye kaydedelim. Next dedik. Next diyoruz. Burada Customize Hardware diyerek bir ayar yapmamız gerekiyor. Biraz önce Kali Linux'ta düzelttiğimiz Network adaptör kısmını yine Bridged olarak buradan seçip ikisinin birbirini görmesini sağlıyoruz. Close dedik. Ayarımızı yaptıktan sonra buradan da kontrol edebilirsiniz. Finish diyerek bunun ayarlarıyla birlikte açılmasını sağlıyoruz. Bunda herhangi bir kurma işlemi yapmayacağız. Sadece açılacak bu. Öyle tasarlanmış bir sistem. Açıldıktan sonra bir web sitesi çalıştıracak bünyesinde ve bu web sitesi açıklı bir web sitesi. Bunu da birazdan göstereceğim. Buradan da Linux'a girelim. Root Tor yazarak sisteme geçiş yaptım. Şimdi burası açıldı. Bu sol taraf. Burada sadece komut satırı var. Görsellik yok. Ifconfig diyerek IP adresini görüyoruz. Buna atanan IP adresi 192.168.1.106. Hemen kontrol edelim. Şöyle buraya gelip 192.168.1.106 dediğim zaman görüldüğü gibi Web for Pentester bir Üzerinde zafiyet barındıran bir site açıldı. Şunlar mesela her sayfa farklı bir zafiyet içeriyor bunda. Özellikle tasarlanmış bir sistem. Bundan dolayı biz de bunu kullanacağız. Sanal makinemizi açtık. Bunu kenara koyuyoruz. Yani buradan hiç açmamıza da gerek yoktu. Çünkü zaten sunucu burada işleme başladı. Dolayısıyla tarama yaptığımızda bunu bulacağız. Nikto'yu çalıştıralım hemen diğer taraftan. Uygulamalar, zafiyet analizi ve buradan Nikto'yu çalıştırıyoruz. Nikto'yu açtığımızda yardım menüsüyle birlikte açılıyor. Kullanımı oldukça basit. Nikto -h parametresiyle host'u belirtiyoruz. Yani hedef site adresi olabilir veyahut da IP adresi olabilir. Neydi? 192 168 1.106 yazıp Enter'a bastığımda bu sunucu üzerinde taramasını gerçekleştirmeye başlıyor ve bulduğu zafiyetleri karşımıza listeleyecek. Bu işlem 5 dakika 10 dakika sürebilir. Zafiyetleri bulmaya başladı. Şu anda ikisi de aynı ağ üzerinde olduğu için işlemleri çok daha hızlı yapıyor. Bir de bunun dosya sayısı fazla olmadığından dolayı işlemi oldukça hızlı sonuçlandıracak. Burada zafiyetleri tespit etmeye başladı. Bu kodlarla Google üzerinde arama yaptığınız zaman bu zafiyetlerle alakalı detaylı bilgiyi bulacaksınız. Evet, işlem sonuçlandı. Bu bize sadece bu kodlar sayesinde, yani aslında çok daha uzun bilgi de verebilirdi ama bu kodlar yeterli zafiyet hakkında bilgi almak için. Bundan dolayı yani bu kodu kopyalayıp Google'da arattırdığınız zaman bu zafiyetin ne olduğu, ne zaman ortaya çıktığı, ne tehlikeler barındırdığına yönelik bilgiler mutlaka bulacaksınız. Şöyle Google'da yazalım bunu. Şimdi işletim sistemlerinde veya işte web uygulamalarında tespit edilen zafiyetler belli bir noktada kaydediliyorlar ve bu kaydedilirken onlara kodlar atanıyor. Daha doğrusu kaydeden sistem tarafından kodlar atanıyor. İşte bu kodlar sayesinde Google'da bunları aradığımızda bunlarla ilgili net sonuçları bulabiliyoruz. Kodumuzu yapıştırıp Enter dediğimizde Bu kodla alakalı detaylı bilgiler bulunuyor. Aramayı yapıp buradaki sitelerin birkaç tanesine girdiğinizde bu zafiyet hakkında çok daha detaylı bilgiye sahip olacaksınız. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Sunuculardaki zafiyetleri tespit etmeye yönelik kullandığımız bir araç Nikto. Bu da bizim zafiyet barındıran sunucumuz. Üzerinde web uygulamasıyla birlikte hazır. Sadece açıldığı zaman ifconfig yazıp IP adresini almak yeterli. Sonrasında IP adresi üzerinden bunun üzerinde Nmap taraması da gerçekleştirebiliriz. Daha önceki programlar, yani daha önceki videolarda ne gördüysek sunucularla alakalı onların hepsini bu site üzerinde, bu sunucu üzerinde deneyebiliriz ve sonuçlarını görebiliriz. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.